Pezevenk para atmıyor.
You're looking at a player who's been scaling impressive heights in recent performances. 4 goals in 3 matches.
İbneyle konuşuyoruz bir de evet demiyor.
You cannot argue with that figure.
Ya yazıyor. <laughs> Amına kodum.
Who's to say he doesn't have a similar
Ja yazıyor. Ja. Şeyle yazıyor.
Aa, ja aynen.
performance in him today?
Sanki ben onun Almancasını öğrenmek zorundayım götün.
<laughs> Akşam akşam da yazmıyor.
Will it happen? Stay with us on EA TV.
Akşam yazıyor. Akşama akşam diye yazıyor.
One of the great things about football is that no one knows for sure what's going to happen.
Bozuk Türkçe göt ya. Başlatma bir dakika. Neyse tamam.
Let's see what unfolds here tonight.
Başlattım.
Oyun durunca
I'm Derek Ray,
Tamam, bir şey olmaz, bir şey
düzelteceğim sonra.
ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
olmaz. O Ultimate'den buna geçince ne kadar yavaş geliyor değil mi?
And on the menu today, Clubs
Hmm.
Yavaş ve aptalca geliyor.
Championship for you to enjoy. How do you see the match going, Stuart?
Ama burada oynadığın gibi de Ultimate'de oynayınca bak Ultimate'de de başarılı oluyorsun ha.
In their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire. It should be a cracking game, though.
Oh, might be. Oh, good work.
Lan!
Gelmiştim atmadın kanka.
Just the clearance that was needed.
Ayıp sana. Önündeydim atmadın.
Başlatmayın.
Başlatmayın derken top sende.
Tamam ben başlatacağım.
<laughs> Önünde dur da bak. Ha.
And the keeper more than equal to the task.
Ama sıfırdan da gol atmaya çalışma ya.
Yok oğlum şey için yaptım. Kornere çıksın diye.
Trying to deliver it accurately. Danger averted for now. And the referee allowing the game to flow, using advantage.
Lan alamadım.
Deserves credit for winning the ball back. Well, it works like this. Breaking the club's goal-scoring record brings you attention.
Well, as you mentioned, the record was broken last time out, but expect more.
Will he find the net? And fine goalkeeping.
O top nasıl geçiyor oradan ya?
Ya muazzam ya.
They favoured a short one here. And just wide of the post.
Kardeşim ya. Tam bir Roberto Carlos yapmış kendini.
Yeah, decent effort, but not one that was going to trouble the goalkeeper, I don't think.
Uzun yolla bak. Defans önde.
One. On the ball, Correa. Sebastian. And the Football Pies pushing forward with options available.
Ay amına koyayım geçmedi geçseydi süper de.
Sen de sen de sen de sen de.
Possession lost by Football Pies.
Hungry. I'm hungry diyor. Yapma.
Wasn't superb distribution by the keeper, that we can say.
İyi defans. Lan bizim o videoları izledim. Biz çok güzel goller atmışız lan sizinle.
Edge. Just the challenge that was required.
Bir Selçuk'la bir sırayla direkleri dövmüşüz. Selçuk'a short videoları izledin mi?
İzledim izledim.
Difficult to stop him. Can they jump in front? And a goal!
Kaleciye bak, ananı sikeyim senin kaleciye.
They kept pushing for the opener, and now they have it.
Orospu çocuğu olduğu yerde yere yatıyor amına koyayım. Topla alakası yok ya.
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was non-existent.
Ananı sikeyim kaleci, ananı ananı.
That should never happen.
Destroyer mi oldun artık Selçuk? Bundan sonra sana Destroyer mı diyeceğiz?
Yok edici diyeceksiniz. Evet.
<laughs> Bursa'ya gitmek seni çok değiştirdi abi ya.
This could be troublesome.
Bursa mıydı? Neresiydi?
Selçuk'a bak yazdı acı.
Sort of match. Now they're level again. The lead lasted nearly minutes.
Yolculuk esnasında mı değiştirdin abi? Nickname'i değiştir şey karar verdin nickname'i değiştirmeye.
Yok be oğlum. Bir hafta oldu lan ben de işte.
By the way, level pegging, one go
Allah Allah.
Niye
apiece.
Şimdi Simo benden gördü, tamam, ben de sıkıldım diyor.
değiştirdin Selçuk?
Değiştireyim mi diyor.
Can he play it in? Well, shown inside.
Ne yapacağım diyor falan işte. Dedim Simurg 50 yap amına koyayım dedim.
The referee says corner kick.
Ne yapacaksın göt. 72 senedir aynı şeyi kullanıyorsun. Değiştir gitsin.
Delivering it.
Ve
And the danger's still on. That was going in.
Ya yok bir şey değişir mi? Yok ya, çok ince detaylara giriyor. Gerek yok abi, değiştir gitsin ya.
Wood. Well, it didn't happen for them in attack.
Kim sana değiştirme dedi. Hayır. Git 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 git. Oy çok güzel.
uza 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 uza.
Delivering it into the box.
Lan be
Ah be.
Lan.
The danger.
atacaktım onu ya.
Güzel fikir.
Gel.
Well, sloppy in possession. He's got to have a go here.
Çok güzel yerdi ya. Vurmasam olmazdı.
On the ball, Correa.
Çok kötü adamının vuruşları.
Evet çok kötü vurdu fark ettim.
Yakov. Teixeira. It might be on for them. Pressing high up has its advantages.
Bir daha.
And angling it back. Determined defending.
Vay aman nasıl sokuyor.
Ejder'e çarptı ha.
Well, the teams are locked together.
Yo yo korner.
Will it stay that way
Ha, korner mi?
Aa,
following this corner?
Geleyim dur.
Yok yok attım.
Trying to pick out a teammate.
Çak kafayı. Abi budur işte ya.
ananı sikeyim ya.
Well, thumped clear.
En arkaya yollasana bak bak Görkem uzaktayım.
İndirirsen ver bana, uzaktan vuracağım.
Terrific block.
Gitmez lan o.
Well, they won't come closer than that, but they are creating chances, and surely a goal is coming.
Well, they can't dwell on not getting the rub of the green. Perhaps they can create another chance now.
Offside'dı zaten.
Good piece of defending.
Ne oluyor lan?
O ne amına koyayım? O nereden geldi lan? <laughs> Bir de offside de yok amına koyayım.
Offside da değil ha.
Aynen salak geriye vurdu.
Şunun önünü
He's
Lan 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 lan.
kapatın artık lan.
with ease. Well, the goalkeeper making a big contribution and denying him another one.
O nasıl şut çekiyor öyle ya orospu çocuğu?
Well, it's another chance for him. As you said, he looks so hungry for goals today.
And the corner far too close to the goalkeeper.
Bunlar gay amına koyayım.
Selçuk'un adam bak bomboş. Selçuk'un adam.
Gay bunlar amına koyayım.
Sebastian.
Well, as you can see, it's been all football pies over the last 15 minutes, and they're playing really well and creating chances.
Geldim geriden.
It's surely only a matter of time before they take the lead here.
Ya amına koyayım senin atacağın topu. Sikeyim.
G olduklarını nereden anladın abi?
Göte bak ya.
Ya siktir git, neyi faal amına koyayım ya.
Now doesn't get away with it. Free kick given. Sebastian. And in possession, Correa. The switch of play now. And snuffed out the danger immediately. Kazim Richards. He could pick out a teammate.
Nasıl siktir geçmedi.
And the counter-attack is on. Options available. Not a huge chunk of added time. 1 minute. Sebastian. The first half here comes to an end.
Çok kontrollü bir oyun.
Mehmet abi bu aralar hiç oyuna girmiyor ya.
Bunlar çocuğu küstürdüler FIFA'ya ait neler konuşa konuşa.
Siktir git lan göt. Sen kendin yaptın amına koyayım.
<laughs> Konuşa konuşa benim çocuğumu küstürdüler.
Oğlum bak Simo baskıya gelmiyor. Bırakacaksın onu.
Hayır bence manita falan yaptı o ya, ben size söyleyeyim.
Yok oğlum alakası yok. Gelmiyor ya.
Allah Allah. Niye Selçuk Mehmet abinin manita yapma ihtimali niye o kadar düşük görüyorsun abi?
Yok salak çünkü. Yapmıyor bilmiyor amına koyayım.
So they get the ball rolling in the second half.
Yok diyor sigara içiyor diyor.
Even Steven here.
Yok bilmem kafalarımız uyuşmadı diyor.
So little to choose between the sides.
Yok ben başka bir şey istiyorum o başka bir şey istiyor diyor. Amına kodum her şeyi dört dörtlük mü alacağız arıyorsun?
Well, promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Değil mi?
Ha, onun evlenmeye niyeti yok onun ya. Olsaydı. Her şeyi dört dörtlük istiyor göt. Attım.
And snuffing out the danger.
Vay amına.
Across the touchline, so a throw in here.
Görkem ne yapıyorsun oğlum?
Bot show.
Çok kaptırdı kendini. Dedim belki geçer.
Sebastian.
Lan.
Moving the ball more than decently, but can they take the lead?
Penaltı.
Penaltı.
Referee points to the spot. Penalty. And to add insult to injury, it's a booking, Stuart.
Dokundu orada bir.
Well, I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though.
And he finds the net. No difficulties encountered.
Hakan diyorum lan. Hakan nereden çıktı? Hakan Çalhanoğlu 2 gol attı. Inter şampiyonluğunu perçinledi.
Well, as you can see, the keeper makes no effort in the end.
Internazionale.
He was hoping it would be struck down the middle, but it's an easy finish, really.
Sinirden böyle cinnet geçiriyor şu an.
Edge. Well, it did look promising, but no threat in the end.
At be.
And unfortunately for
Ya
Ne?
him, he had worked his way into an offside position.
siktir git ya.
Tam attıydım sana ya.
I think everybody in the ground could see that was always going to be offside.
Ben de tam dedim sana pas atıyordum işte.
Yarrağın kafasına bak.
Well, using the space really well, but now can they push on?
Vay amına koyayım.
But nothing comes of it. Good defending it was.
Ya medya öyle koş. Son şimdi al beki aynen öyle.
Orospu çocuğu işaretlenmiyor ki, anasını sikeyim onun ben.
Sonuna kadar gidecek bu.
Well, just the tackle that was needed.
Ya onların bizi yenmesi için 40 fırın ekmek yemesi lazım amına koyayım.
Managed to get it out of there. And the flag is up. Offside.
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
Teixeira. Sebastian. Well, they keep the ball moving. Angles it back. And quick thinking defensively.
Bota gelseydi gol de pozisyona.
And into the last 30 minutes now.
Çok müsaitti bot.
Has eyes for goal.
Yok daha neler.
Oha amına koyayım.
Her maç bundan bir tane yapıyor bu Şerro.
And now he deserves to celebrate.
<laughs>
İyi gol ya. Rakip çıldırmıştır ha.
<laughs>
Well, let's take another look, because this is a special goal. He's so far out when he strikes it. He couldn't have hit that any better.
<laughs> Gole bak amına koyayım.
Selçuk nasıl bir hayvan olduğunu gözler önüne serdi adeta.
No shortage of goals in this match.
Rakibin gardını düşüren bir gol.
Ya oğlum nasıl bir pas bu ya? Bu nasıl bir pas?
Ara pası mı attın sen orada?
Oğlum uzaklardan yani
Evet ya.
Düz atacaktın düz.
görün beni, görün görün.
Really getting stuck in.
Abiniz atıyor. Bak boşum. Offside yok.
Attım.
Ah be.
Aha.
Aha.
Oha.
Aldın aldın indirimleri.
Might be able to get it behind the defence.
Oha.
And how about that for a save?
Ha siktir ya. Dedim sıfırdan bir gol atar mıyım ya. Yemedi.
On the ball, Teixeira. Sebastian. Well, no point in stopping play. Advantage with them. Some of the fans are screaming, have a go.
Offside'a düştüm.
Offside mı?
Offside.
Attığım çalımı gördün mü?
Pasta güzeldi de offside gibi gelmemişti bana ya.
Bence de değil gibiydi offside. Oğlum bak alıp koşuyor. Önünü kes lan. Sadece önüne çık lan.
Could reduce the deficit. And he does.
Oğlum işaretlemiyor ki istedim adam ya.
There is hope for them, despite the adversity they suffered earlier.
Kaçır adamı. Kaçır kaçır.
Plenty of support here.
Kaçır boşa çık.
Real chance. And a
Pas gelmen lazımdı ya.
Ah be.
just over the top.
Önüme bir bıraksaydın önüme tamam.
Sen offside'daydın.
Yo, ayarlamıştım ya.
Kazim Richards. And the Pies moving the ball with purpose.
Oha.
Ulan Selçuk abi attım amına koyayım ya.
Chance to play it in. Still ahead by a goal and
Gel kanka gel, dışarıdayım.
Al çak kale.
moving the ball with purpose. Just can't get it past him.
Ah be. Topu almadan bastık. Pardon. Bizde o bizde bizde bizde.
A very effective challenge put in.
Güzel.
Selçuk en dışa bir yolla bakayım.
Buradayım, dıştayım dıştayım.
And a good-looking ball.
Ah.
He succeeds in clearing it.
Onlar geçmiyor ya. Sen de güzel. Oha. Kamyon çeviriyor sanki.
Oh, breezing past him. He cuts it back.
Oh!
Lan.
And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
Bana geldi sandım.
İşte bu abi.
Kaçtım birader.